Evet.
Çalıştı ya.
Ben bir şey söylemeyeyim. Sen söylesen Rıdvan Başkan. Hoş geldin. Rıdvan Bıyık.
Şimdi hoş bulduk. Ee, uzun zamandan beri böyle bir ofise gidip kendime baktırmamıştım. Teşekkür ederim Orhan Rodoplu, doktor arkadaşım. Ee, benim şimdi kalbime baktı. Bir saat sonra Almanya'dan test sonucu gelecek.
Yapay zekayla.
Yapay zekayla.
Anjiyosuz. Kalp damarlarına baktık.
Anjiyosuz kalp damarlarıma bakıldı.
Kalbine baktık.
Evet. Ee, bu yapay zekanın
Kesin çok temiz kalpli bir adam diye gelecek sonucu. Yapay zeka bir de öyle duygusal yanı da var, biliyor musun?
evet
Hem zeki hem duygusal yanı da var.
evet, ya, evet harika bir şey. Yapay zekayla e, ameliyatsız, anjiyosuz e, damarlarımın sonucu Almanya'ya gönderildi ve Almanya'dan sonuç gelecek.
Gelecek.
Herhangi bir tıkanıklık olup olmadığı ortaya çıkacak. Ameliyata gerek var mı yok mu onun sonucu gelecek.
Ya da anjiyoya.
İşte anjiyoya gerek var mı?
Evet, evet, evet.
Ee, yani harika, anında Almanya'ya buradaki yapılan işlem ulaşıyor ve oradan sonuç geliyor. O güzel bir şey.
Başka?
Bir de şu an e, vücudumdaki kan dolaşımı bacaklardan yukarıya doğru tüm vücuttaki e, kan dolaşımı hızlanıyor ve bunu hissediyorsun.
Aynen. Evet.
Çok güzel bir şey.
Nefesin açılıyor mu başkan?
Kendimi çok rahat hissediyorum.
Bu makineye giren herkesin ilk söylediği şey nefesim açıldı, rahatladım, böyle bir ufkum
Evet.